Oh yeah, rakip geldi lan hemen. Anonimus belalara karşı 15 level. Güzel bir maç olması dileğiyle kardeşim. Hadi bakayım. Bizler belalar olarak her zaman maç açarız. Kojiro, oh, Schneider, Diaz, Piara, Tsubasa, Hain, Jinji, Tomiller, Nagazoto ne ayak? O da kanatlar zayıf. Kanatlardan yardıralım diyeceğim de. Yani ne zaman... Oh. Farklı bir forma. Hadi Margas, aferin Margas aldı topu. Şimdi Schneider karşısına Diaz. Nara top aldı ya. Orada bir şey da herhalde bir türlü. Evet Jin tümsüyü koydu. Levin'le. Oh, ben orada top Bu, Tam bir baş belası ya. Yükeş, Abi oyun Hı, bayağı donuyor ya. Ne? Ne? Vuruyorsun topa 2-3 saniye sonra gidiyor. Evet Schneider'la. Hadi <laughs> bak bak Allah aşkına. Mevzuya bak. Evet Schneider pert oldu. Hı? Buglar, laklar. sebasa <laughs> bir orta, ビヨータ Schneider. Ne oluyor lan? Çok ilginç gidiyor gerçekten. Resmen pozisyonu bir daha güzel ama Miura Çok donuyorsun be internet kardeş. O top nereye gidiyor ya? Oğlum 10 saat sonra ne şey yapıyorsun ya? Yakında bu düzeltecekler inşallah. Ryan Ortiz. Blake top aldı. Bıçalım. Fire. Fire! Kaleci selamlayalım. Şu ana kadar hep atakları biz yaptık. Ama dediğim gibi çok sağlıklı bir

jin top aldı jin gibi bir adamdır. Tutuyor <laughs> ama. At. Çok riskli pas aynı. O da. Süre. Sebasaki, topu oğlum bizim. Topu döver gene dalır. Birine nişakete pas. Sebasaki, Schneider önünde bomboş bir alan. Koy sümçüyü. Kanın dibinden. Yakalayamaz öyle. Zorlayacağını tahmin etmiştim. Levin, ah be o. vursak püfürsek gol. Bak püflesek gol kardeşim. Bak o topu kapmadım ben. Ah, Allah Allah'ım Nelerle uğraşıyoruz yüce yaradan. Ben ne ara şey açtım. Onun benden bağımsız hareket ediyor. Pas ver pas. Vur bari vur hadi. Sen nereden çıktın lan? Gol atacaktık biz. hadi. Bu sefer gol mü? Maç gerçekten çok ender zaten. Bir ara benim kontrolümden çıktı. <laughs> nereden çıktı? Evet ikisinde de pert ettik. Artık Zaten iç açıda çünkü yok. bunlar da belalar operasyonu yaptı. Ama ben kasıtlı yapmadım ya. Nasıl bir hiledir bu kardeşim? Buraya koşmuş. Gol bu. Gol, gol. Ah. Orta sahanın önünden attık ama. Ah. Sayılır mı bu kardeşim ya? Hemen kaç. Delikanlı değilsin oğlum. Bir rakip sonunda. Kimmiş bu? Dark MSR, Dark Force. Yüz level. Ulan bu yoksa hile baz mı lan? Neyse. Bizim kimseden korkumuz yok aslanım. Kimseden. Kimmiş lan bu? Black, Dark One, Dark Ryu. Ma bu ne lan? Marsken Street Fighter'daki. Hadi bak. Elemanları şimdi nasıl şey yapmışlar? Hep kendi karakterleridir. Bu tarz adamlara kafa tutmak zor. Hele bir de hile mi yazdılar mı? Tamam. Ama dediğimiz gibi arkadaş korkunç. Gel lan. Bak alamıyoruz, top alamıyoruz. Aa, işte. oh, oğlum. Yine topa alamıyoruz. İşte center line'a koydu mu? dokunamıyoruz. Süyoy. gücü azaldı ama. Bunlar. Jito. 行け <laughs> <laughs> oğlum ben スモックチャート。attım o nasıl bir もら karşıma çıkıyor た。iki kere すビダー。顔にま出 <laughs>

Oğlum herif orada bile değil ya. oto nasıl oldu? lan? Ya oğlum değil be orada herif bu etki alanı köpek gibi uzatılmış. Gelmiyim lan <laughs>

ハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッ強烈なッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハッハ Biz daha bir şey yapamadık ama. Ah. <laughs> Oyunda çeşitli donmalar. <laughs>

Kolşın çok. Uğradın mı abi? Uğradın galiba. Injection bakabeyci bir tane osta atacağım sana kardeşim. Dark meseriymiş. Oğlum adam topu kapıya gibi duruyor. Ama topu kaybediyor ne ya canım? すごい。振り抜けた。で、あんな後のトップカット。はああ、フェレスオだ。これ。トレードと見せかけてそれ、 ya fe, fena yani. Gelmeden gelme lan gelme. Nasıl bak. Boz, zengin gibi koşuyor. <laughs> koşuyor. Atacağım, gol atacağım hissediyorum ya. Bunlardan çıktı. Kaçma lan! Ya. Bir kadem enerjimiz kalmış. Nasıl vuracan oradan? Sa. İlk defa bu dar mı işime yarayacak? Yapma be oğlum, şut çekerken şey yaparım mı be? Şöyle bak. Ya kötü oynamıyoruz aslında ama var bir terane yani. bir Şişirmiş karakterler herhalde. Kendi oyuncuları var hep. Strife, Yok Evil duruyor. Yok evil, Ken, Yok, evil Yok, Yok evil Akuma. Zaten Akuma evil ama. Sıkılıyamadı bu sefer. Bu pozisyon devamında gol gelebilir ya. Kaleye uğraşsaydı tabii. コーナーを突き破りゴールでコーナーから蹴ります。ここで短いパス。しか田君物ともせず突き、やばな番近く

O, <laughs> <bari sana. gülüyor> Salakça は。うえ、Adam Bu 300 metre kayıyor!

パスチューローカラー、ギッティングパルベルトと、セバヤキツナギノジン、ダイレクトレパス、サラダパスオーダー、ダイレクトレパス、ココパスョーボーパスー、ラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラパサラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラパスラダ、サラダ、サラダ、サダ、サラダ、サラパスラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラダ、サラ

wakabayashi 君、bu はやりできない。素早く繋ぎます。大輔君、 ゲット。お、ホホ。せに頼まくしてるみ <laughs> <laughs> Şimdi ne yapacaksın acaba? <laughs> bak buga bak. Gol mü? Gol mü geliyor? Gol geliyor. <laughs> Doğdu lan tospa. Ee, yaparsın artistliği yersin golü kardeşim. Bak. <laughs> <laughs> Yapamıyor artık artistlik. Afferma! Vigol da sec! Aha! Nariamo Zonda! Craso! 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 Pasu o dasimasu. Pasu o masu. Pasu o dasimasu. Rakudon sonra çevirmek zor ama. <laughs> topu <otor> kaptık. <laughs> Oğlum ben o adam atıyorum. Top kapmakta sıkıntı var rakipte. İyiki birine yormasına bir şey demiyorum bak. Futbol olarak güzel oynuyor ama <laughs> topu niye kapamıyoruz ona da. Seste tadakisukeru. Kuska

Maç bitiyor 4-2'ye. Çok iyi oynamadık ama çok da kötü de oynamadık. Bak şutlar eşit, rakip hep süper şut çaktı ve vizyon çok açıldı rakipte bizde pek bir şey olmadı.